Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Anne Kız T V'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Anne ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Gel gel göstereyim gel.
Pizza.
Şuradan bir bak bakalım ne yapıyor anne.
Oo. Ay anne.
<laughs>
Neyli yaptın pizzayı, çok güzel.
Arkadaşlar karışık pizza yaptım. Ee, çünkü yaprağın canı pizza istedi. Karnı da aç. MasterChef'i de izliyoruz bir yandan. Karnımız iyice acıktı.
Ay gerçekten ya, ben çok severim pizza.
Dedim.
Anne sayılarına göre almışım değil mi?
Aferin kızım. Şimdi birazdan çıkaracağım arkadaşlar. Masamıza koyacağız. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. İnşallah da beğenirsiniz.
Anne tadı güzel olmuş mudur sence?
Dur bir dakika yaprak şöyle bir geri şöyle bir göster bakayım Yağmur, yaklaş.
Ya ben annemin bütün yaptığı yemekleri seviyorum.
Şöyle.
Göster bakayım. Pişti mi acaba?
Ay anne çok...
Kız pişmiş gibi duruyor aslında, biliyor musun?
Anne vallahi pişmiş gibi duruyor, çok güzel tadı.
Dur dur ben çıkarayım onu, dur. Dur kızım.
Ben annemin yaptığı bütün yemekleri severim.
Gerçekten.
Annelerin
Benim bundayım.
Ben de annemin ne hangi ne yemeği yapsa gerçekten çok
evet bütün yemekleri.
Bir bana, bir ablama, bir anneme, bir
beğeniyorum yani.
Gel bakalım, gel bakalım.
babama.
Oo!
Şöyle göstereyim.
Hop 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 hop.
Oo anne çok güzel pişmiş ya.
Uuu, Yağmur bak. Kokla bakayım ama
Bakayım.
Güzel kokuyor.
yaklaş, şey değme de sıcak çünkü. Kız hadi kız, elimi yanacak.
Anne çok güzel kokuyor.
Kokladın mı?
Evet.
Kokular oraya kadar geldim arkadaşlar.
Oh.
Canınız çekecek biraz ama.
<laughs> Anne onu...
Oo, elim ya. Üf, sana dedim elimi yaktım.
Oh, çok yandı mı, soğuk suya tutsaydın.
Dur kız. Dur dur şu fırını kapatayım önce de unutmayayım.
Anne elini bari soğuk suda tut.
Dur annem dur. Sen bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Tabakları götürdün mü?
Evet götürün.
Ama bıçakla götürmen gerekiyordu.
Aa.
Evet, ne, neyle yiyeceğiz yaprak?
Babam bıçakla yiyor, biz elle yiyoruz arkadaşlar. Siz pizzayı neyle yiyorsunuz?
Aa dur.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu e, şey yani pizza pizza neyle yenir?
Bir tane, ay pardon.
Pizza bıçakla yenmez, elle yenir yani.
Vallahi kardeşim ben elle yiyorum. Yaprak da aynen öyle, yaprak da öyle, yağmur da elle yiyor ama babası maalesef ki çatal bıçakla yiyor.
Usulü odur yani.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım?
Yani usulü odur aslında da işte herkes nasıl istiyorsa öyle yer ya. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Şimdi bir dakika benim.
Geldim.
Bir dakika dur yaprak, dur korkutma beni dur.
Yaprak. Nasıl olmuştur sence? Bence çok güzel olmuşa benziyor valla.
Bence de.
Kız yaklaşma vallahi yakacaksın diye korkuyorum kendimi.
Ya yakmam ya.
Yok yok yakmaz.
Şimdi ben bunun üzerinde kesemiyorum, o yüzden
Ay elime bir şey gel.
Ay.
şöyle bir alacağım.
Şuradan gösterelim.
Ay anne.
No tamam, bir şey olmaz.
Kız bir şey.
Şununla da dur bakalım. Hop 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 hop.
Anne. <laughs>
Yalnız elim sızlıyor biliyor musun Yağmur?
Anne soğuk suya tutsaydın diyorum, tutmuyorsun.
Gerçekten elim. Bak şurası belli oluyor mu? Bak şurası, gördün mü?
Aa oluyor gerçekten. Anne soğuk suya tut ya.
Bakayım.
Buz falan bir şey.
Neyse geçer birazdan ya. Kız şeyi vardı.
Anne buz vereyim mi soğuk su?
Anne sen bize bir şey olduğu zaman ama diyorsun bu su, su tut.
Ya siz de ben aynı mıyım? Ben dayanabilirim. Siz dayanamıyorsunuz. Kıyamıyorum size o yüzden.
Şöyle gösterelim keserken de.
Çocuklarımız ya. Valla satırla keseceğim. Ay Yağmur bir şey
<laughs>
Anne.
söyleyeyim mi?
Yalnız çok güzel görünüyor.
Anne canın acıyor ya sana buz getirdim.
Ay evet, onun kabı var ya Yağmur, yaprak. Onu da şey yap, hep karıştırıyorum Yağmur, yaprak arkadaşlar.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Dur bakalım.
Şöyle gösterelim arkadaşlarına.
Anne nerede?
Oraya aç, oradaydı kızım.
Sen şurada.
Şu en büyük dilimi babana.
Hayır bana. <laughs>
Hayır bana.
Şu sana Yağmur, şu kadar yeter sana.
Anne. <laughs>
Şu kadar yeter sana.
Anne.
Efendim.
Anne şaka mı yapıyorsun ya?
Bana. Anne bana Ne kadar?
Arkadaşlar annemin bana ayırdığı dilim yalnız.
Burası sana. Yaprak burası sana olduğu gibi.
Şu dilimi bana ayırmış arkadaşlar. Çok teşekkürler anne. Allah razı olsun.
Yalnız bir şey
<laughs>
Bu babama, bu abla sana, bu bana, bu da anneme.
söyleyeyim mi? Tabii ki de şaka arkadaşlar. Herkes ne kadar yemek istiyorsa yiyecek ve çok güzel görünüyor.
Aynen öyle.
Hemen sofraya gitmemiz lazım.
Anne yalnız elim donuyor.
Ay anne ya peyniri.
Dur kızım.
Anne peyniri şey olmasın ya. Hemen götürelim masaya.
Tamam dur kızım, bir keseyim de kesmeden de olmuyor ama yağmur.
Uuu.
Bir saniye şöyle göstereyim ben de.
Bakar mısınız peynirlere?
Ay peyniri çok şey olmuş. Akmış, güzel olmuş. Bakalım şöyle. Of.
Of.
Anne bir keserken bir herkes sessiz olsun, bir sesini duyalım ya.
Dur öyle çıtırtısı yok ya, baksana şöyle şeye bak.
Anneye koydum.
Ay peyniri çok güzel.
Bir dakika dur.
Anne kırıyorum buzu.
Ver bakayım onu. Yandı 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 elim. Oo.
Azalmıştır.
Uf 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 uf.
Şimdi bunu kim götürecek masaya?
Bu benim. <laughs>
Şimdi bir dakika. Şöyle yapacağız.
Buradaki benim anne. Buradaki benim.
Bir dakika Yaprakçığım, bir dakika. Bir dakika anneciğim, heyecanlanmıyoruz.
Ama karşısı çok.
O zaman birazcık da hızlı oluyoruz.
Ne yapayım ben?
Anne ne yapayım? Video çekti şimdi karnı var.
Çek bak, sakın elleme ona.
Yok edemiyorum, merak etme.
Hadi anne, hadi anne.
Evet.
Anne ne yapayım yani?
Evet, hazır arkadaşlar. Hadi kızlar gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Git bakayım Yaprak.
Şöyle şuradan tutayım da.
<laughs> İnşallah masayı hazırladın, her şeyi götürdün.
Yok yok yok.
Ketçap mayonezi götürdün mü?
Aa!
Aa, ya, aa.
Hemen.
Hadi gel bakalım yavrum.
Bir saniye anne, şurada arkadaşlara çizdiğim resimleri göstermek istiyorum.
Yüksel, harika.
Eee, Allah yardım et. Şöyle sakin ol.
Onu da al ablacığım.
Alamıyorum, elim çok yağlı.
Yardımcı olayım sana.
Senin boyun yeter ama.
Al ablacığım. Arkadaşlar bunlar da benim çizdiğim resimler.
Ben çok çizmek isterim ama çizemedim maalesef.
Kızlar hadi hadi pizzayı soğutacaksınız ya, hadi.
Ben çizmek isterim.
Tamam anne, geliyoruz.
Hadi hadi. Biz ama bir şey söyleyeceğim. Yalnız e, arkadaşlar burada videoyu kapatacağım. Çünkü belki canınız çekebilir artık, e, yerken de göstermeyelim.
Aynen öyle.
Pizzamız budur. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bize de afiyet olsun.
Evet.